Dyson'la yapıştıracağız.
Daha başlamış amına.
Evet, ustamız şu an Dyson'ı bir yıldır kullanmıyordu.
Aa ucu.
Aha, tabancanın ucu koptu.
Dur ucunu alayım. Geliyorum, dur dur.
Usta bunu sanayide kaça yapılır?
Yaptıramazsın ki ustaya amına.
Usta artık parayla da yapmıyor burgazımızda.
Kardeşim çok doluyum be. Orospu çocuğu. on dokuz varken gidiyorum amına koyayım.
Evet.
Abi diyorum bu yapacak doluyum be kardeşim.
Şu an plakamızın normal haline çekeyim. Videoyu devam ettirdiğimde tekrardan bakacağız. Şu an plastikten sonra nasıl bir güzel bir görüntüye geleceğiz. Bu sahneyi çekmem lazım. Ustamız da verdi ayarı <laughs> elli yediden. <laughs> Babam böyle pasta yapmayı nerede öğrendi? <laughs> Ya hak. Hastaneye gidersek kanı olsun da <laughs> üstümüze kalmasın öyle bir şey. Evet, buraları hızlandıracağız şu an. Ay.
Sıçıyor gibi hissediyorum amına koyayım.
Dur, şortu açacağız dedik. Adam bilmediği bütün küfürleri kullanıyor.
Sıçma.
Evet.
Sağdan soldan eşit olduğuna emin oldun, yapıştıracaksın onu.
Çok milimsel bir oynamalar şey olur zaten. Doğan'a baksın şu an ona daha iyi. Şu an düzgün gibi duruyor zaten. İşte onun altına normalde bir bant çekseydik şey olurdu.
Çekelim mi bantı?
Yok şimdi değil.
Ha.
Hani düz olsun diye olur.
İyi sanki ya. Sağda iki parmak desen burada da aynı. Yükseklik böyle. Şöyle. Şu biraz kaldırsam ama altı gözükecek.
Hı.
Tabii.
Zaten bastırınca bir yerine oturtunca bir şey olur illa.
Oldu güzel.
Hı. Bugün yağmur yağmasın. Komple kurusun.
Ya hiçbir şey olmaz.
Ha, arkadan illa şey yapayım.
Düz değil mi?
Düz düz.
Şu an
Şu an düz düz. Sıkıntı yok.
Fazla şimdi mendille alırız o kadar. Şöyle neyse.
Evet.
on gün sonra.
Adamlar kaliteli plakalık yeri yapmış orada bir de. Evet. Öne geldik. Her noktalardan da ölçebilirsin, evet.
İmkan yok. Abi değil mi? Koca bir içeri yapayım oğlum.
Tamamlandı, before after yaparız.